Karı koca birlikte tatile çıkarlar. Gittikleri yerde kamp kurarlar. Gezerler, akşam güzel bir yemek yerler ve uykuya dalarlar. Birkaç saat sonra kadın uyanır ve kocasını da uyandırır. Adam uyku sersemidir, biraz kızgındır. Ne oldu, ne istiyorsun diye sorar. Kadın yukarıya bak ve bana ne gördüğünü söyle der. Adam gökyüzüne bakar. Bunun için beni uyandırdın. Baktım işte, bir sürü yıldız görüyorum, ışıl ışıl parlayan der. Karısı tekrar sorar. Peki bu sana neyi gösteriyor? Artık uykusu iyice kaçan adam biraz düşünür ve yanıtlar. Allah'ın kudretini ve kendi acizliğimi görüyorum. Felsefi olarak evrenin sonsuzluğunu ve onun karşısındaki önemsizliğimi görüyorum. Astronomik olarak galaksinin, yıldızların, gezegenlerin varlığını görüyorum. Yıldızların konumuna bakarak saatin üç olduğunu görüyorum. Niye sordun bunu bana? Peki sana neyi gösteriyor der adam. Necati, Necati, çadırımızı çalmışlar.